Bir zamanlar güzeller güzeli Pamuk Prenses adında bir prenses yaşarmış. Ancak kötü kalpli üvey annesi kraliçe sihirli aynasına her gün "Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?" diye sorarmış. Bir gün ayna Pamuk Prenses'in ondan daha güzel olduğunu söyleyince kraliçe kıskançlıktan deliye dönmüş. Kraliçe bir avcıya Pamuk Prenses'i ormana götürüp ondan kurtulmasını emretmiş. Fakat avcı kıyamamış ve onu serbest bırakmış. Pamuk Prenses ormanda yedi cücenin evine sığınmış. Cüceler onu sevgiyle karşılamış ve birlikte yaşamaya başlamışlar. Kraliçe Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğunu öğrenince bir kılık değiştirip zehirli bir elma hazırlamış. Prenses elmayı ısırınca derin bir uykuya dalmış. Neyse ki bir gün bir prens gelip Pamuk Prenses'i öpmüş ve büyü bozulmuş. Pamuk Prenses ve prens mutlu mesut yaşamışlar. Kötü kraliçe ise cezasını bulmuş.